<laughs>
Excellent work.
Ne yapacağım?
Gül sakın inme.
Awesome.
Sakın.
İnersen
O indiği zaman da vur.
Abla o indiği zaman sen o in.
başıma geldiydi.
Aa, bak gördün mü? Şarjı yarısı geldi bana.
Öldük.
Öldük ki.
Ya tam loot yaparken beni vurdu.
Awesome.
Tamam arkamızdan gelirler yani. O kadar
Aha
Watch out.
basit.
geldiler.
Geldi geldi Gül. Şurada. Arabaya atladı.
Ya, yanlış info verme.
Yo. Baydım onu.
Marked a location.
Dur.
Bot bir şey adamımı çalıyordu.
Awesome.
Yok mu orada başka kimse?
Neyse. Yok. Arkadaki botu vurdum.
Gelmiş adam.
Hı hı. Açıldı, açıldı orası.
Çatıya düştü. Aa, vurdu onu. Gebert lan. Onu da ben vurayım.
Çatıdakini mi vurdun?
Vurdu herhalde, emin değilim bak. Ay, bir mermim var zaten. Öldüm ki. Çatıyı vurmadıysa cici.
Vurdu vurdu. Ben gözümün önünde öldü.
Ya sen niye soruyorsun?
Yine de emin olmak için küçük ekranım var ya Gül Balcan.
Bize fark hep Arap serverlarını atıyor aslan.
Aha adam var, adam var. Evet.
Nerede?
Ya balkonda ya da dışarıda. Tam ses alamadım.
Çatıda.
Ya da çatı ke.
Manyak mısın?
Vurdun mu?
Vurdum da.
Ne dansı?
Adam çatıda çatıda hala.
Aa çatıda çatıda.
Atladı atladı, vurdur onu.
Hayır.
Atladı. Tomris vur onu.
Ah be.
Çok iyisin be.
Sen bir git şuradan.
Canı çok gitmişti ama.
<laughs> Lars da geliyor. Kaldırdın Kübra'yı.
Thank you.
E ben kimi vurdum? Adam orada yatıyormuş. Allah'ım körü. Bir AFK taktiği yapıyordu. Allah'ım 3 tane kızla ne yapacağım ben bu oyunlar?
Thank you.
Help.
Excellent work.
Nasıl ne yapacaksın? Totoşunu kurtardım şimdi de.
Abi. Senin oynayışın kötü.
Tomris'in sesi bile yetiyor. Okusana yorumu.
Tomris'in <laughs>
Heh, oku oku. <laughs>
Tomris'in oynayışı kötü. Sesi kötü. Ben bundan niye takım oldum bilmiyorum ama
Ya git şuradan. <laughs> Aha adam var.
keşke böyle konuşmadan oynadığım zamanlara dönsem de şöyle herkesi vursam.
İstiyorsan susarım Gül. Sen yeter ki iste.
Yeter ki sus.
Tamam. Tamam, bundan sonra konuşma.
Yani yapıyor biri.
Yankı yapıyordur. Sessiz. Adam markette.
Susam zor mu? Bunun canı az Gül, canı az. Vurdum onu.
İçeride de olması lazım ama.
Yo, içeriği vurdum.
Awesome.
Uy. Ne?
Millet nasıl bu kadar loot yapıyor ya?
Kim?
Aç bunları aç.
Adamlar mı? Aslan gibi.
Düşmanlar. Ha.
Düşmanlar. Hmm.
Aslan da öyle loot yapıyor.
Gül ne kadar paran var? Bir tane şey çekelim. Fişek.
69 var.
Gel gel.
Bende de 15 var.
Şunu da atayım sana.
Oy.
Fişek var.
Vurmuyor.
Lars sende var mı?
7 tane var abi.
I got
Al sen al.
Aha.
supplies.
30 liram var. Benden para istiyorum fişek için.
Ben neden alıyorum lan? Aha, aldım vallahi Gül.
Hadi yürü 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 çık o zaman. Araba var, binin gelin.
Arabamıza gidelim. Sen bir yer seç, geliyoruz.
Hı hı. Totem. Yeah, Tolga hoş geldin. Teşekkür ederim. Çek parası var da. İlk önce fişeği basalım. Geri gelin. Çek atmışlar.
Sana bir AVM çekelim daha işte. Benim fişeklerimden AVM çıkar hep.
At o zaman bu tepede at. At at at, hiç oyalanma. Burada at. Hemen çıkalım alıp. Tepeye erken düşüyor.
Uy. İnşallah AVM çıkar. <laughs>
Çıkar dedin. Beni kandırdın. Onun için durdun. At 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 at. Çabuk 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 çabuk. Şuradan biri gelse vursa ya seni.
Enemies ahead!
Ne gülerim ha. Aynen Lars'ım şuraya al ablam sen.
Hadi hayırlısı.
Enemies ahead!
Tomris ablana kalırsa ne etrafına bakar ne sağına bakar. Bir şeye bakmaz.
Aa, araç var.
Marked a vehicle.
Patlamış.
Araba çok güzel. Buranın tek eksik ikramı çok. Ne ikramı ya?
Bot team.
Ahmet hoş geldin kankam. İyiyim, sen ne yapıyorsun? Hani nerede benimki?
Bu Ahmet'in kafası güzel sanırım.
<laughs> Gelip gelip Muti'yi kötüleyip kötüleyip gidiyor ya.
Aha adam indi Gül açıkta.
Watch out!
Vur.
He, şimdi ben diyecektim açıkta.
Watch out!
Ay baygın valla.
Bagin orada arkasına geç.
Uy ben ne yaptım öyle kız?
Adam indi, adam indi Lars.
Nereye abla?
Önümde la.
Arkanıza. Helal.
Biliyordum başıma geldi.
Benim daha baygınım duruyor.
Ne yapmış, nereye gitmiş? Sormadın mı neredesin?
Var mı abi?
Yok abi, AMR var.
Ya işte.
Anam yanlışlıkla aldım. Ben MG alacak. Neyse kullanayım hadi. Almışken.
Al lan al kullan.
Kullanayım da 10 mermisi var. Ben kime atayım ki bu mermiyi?
Ben MG alayım sonra sana vereyim dur.
Aynen.
Groza bırakıyorum.
Çıkın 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 hadi.
Benim baygınım geldi mi? Gelmedi sanırım işi.
Gelmez tabii.
I got supplies.
Ben öldüm ben.
Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz.
Adamlar iki kişi şurada şurada.
Basalım mı?
Hayır adamlar şurada.
Enemies ahead.
Bir kişi daha var oyna.
Marked a location.
Kaldırdı.
Kaldırmadı. Yanlış info verme.
Yukarı çıktı. Ay.
Konuşmadık kankacığım.
Bunlar da yeni kalkmışlar. Şeyleri yok.
Konuşsana yazsana neredeymişsin Gül soruyor diye. Haber et bana ben şimdi yazmayayım yayındayım. Hadi gelin bakayım. Senin leşin gelmemiş. Adam arkadaşını tutmuş bile. Ay.
Vallahi tutmuş ha. Yazıklarım olsun.
Ya bu aslanı kullanırken adamları gördüm gel gel.
24 kişi var.
Info.
Mavi deler. Deniz kenarı.
Tamam.
Kalabalık abla bu maç.
Basıyoruz biz.
Hayır nereye? Kaldırman mı var?
Yo. O zaman sen bay biz basalım.
Abla öldük gibi ama.
Bayamıyorum bakmıyor.
Enemies ahead.
Şuraya alabilirsin abla.
Watch out.
Aynen oraya al.
Adam yatıyor orada abla ama. Gözükmüyor mu?
Canım oraya basmak istiyor ya.
Ben size geleceğim. Ben bastım bırak. Bırak gitsin. Bırak gitsin bakayım ölsün gelsin.
Aa, çatı da bak, çatı çatı. <clears throat> Yemesim çıktı.
Arkasına AVM var. Bunları vurmamız lazım. Komünist.
Tamam sen bay biz basalım Gül. Çok basit.
Yine ben ya. Yine ben ya.
Evet Amere var çünkü.
Tek yiyor ya zaten. Ya şu AMR'yi Allah kahretsin. Sevmiyorum abi. Bana aldırıyorsun ya.
<laughs> Vurduğun zaman ama sesin çıkmıyor.
Vallahi sevmiyorum.
Aha gel Nars.
Kapa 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 kapala kapala.
Nars.
Abla geliyorum.
Çocuk benimle gelmek istemiyor ya.
Yo ben şey Aslan'la gittim.
Hangi, nerede baydın?
Ben solda baydım da.
Help.
Uy buna kalabalık. Eyvah eyvah.
Gitme gitme vazgeçtim.
Baygın o.
Dur ben bir can basacağım.
Help!
Yapma. Şura baydı.
Dur can basacağım dur.
Watch out!
Hiç gitmek istemiyordum yani.
Alan oldu. Nerede?
Şurada.
Watch out!
Nasıl orada?
Orada bir yerde duvar arkasında bir yerde.
Emin miyiz?
Evet.
Ha gördüm, tamam. Kaçtı.
Nereye kaçtı?
Awesome.
Evet.
Ya. Benimle geldiler öldüler.
Al bas, kendi istedi. Kendi kendi. Ben buraya oynamak istiyorum dedi. Al. Al.
Bir kişi kaldı.
Olabilir. Kaç kayıp verdik peki?
İki.
Altında evde ya pusuyor. Ay evde değil. Sol. Dışarısı görebiliyor musun? Sol. Burada.
Göremiyorum şu an.
Enemies ahead!
Arka atıyor.
Ay şerefsize bak. Konteyner arkasında.
Nasıl sattı takımı? Nasıl sattı? Nerede? Geliyorum sana, nerede?
İçeriye girdi. Yukarıya çıktı.
Yukarı derken?
Üst katta şurada.
Marked a location.
Aslan oraya bomba atan var ya.
Awesome.
Bombam yoktu. Bomba atardım da. Alana gitmemiz lazım.
Bomba al. Adamdan bomba. Gel bende at var.
Can alacağım. Geldim. Lars kızdın mı bana la? Vallahi çocuğu ölüme götürdüm.
Yo abla estağfurullah.
Gelmek istemiyordu zaten belliydi.
Bayılırsan oynarlar. Bayılma sakın. Hiçbir katma.
Ben göstermiyorum ki. Ben izliyorum sadece.
Oynadılar abla.
Yemin et.
Duydum evet.
Ben kaçtım ha, haberin olsun. Geri kaçabilir misin?
Nasıl kaçtın? Nasıl satıyorsun beni?
Satarım abi. Adamlar üstüme oynuyor ama.
Adam önümde.
Ben kaçtım. Geri çık, geri çık. Tepe altına gel, ben koruyayım seni. Tependeyim bak.
Abla seni bilmiyor. Ben işte isterim abla.
Help!
Gül. Yanındaki vurdu beni. Kaç satamadım şu lanet olası şeyden yüzünden ya. Uçaklara bak ya. Şurada adam.
Watch out!
Ağacın arkasında adamını kaldırıyor.
Başka biri vurdu onu.
Bana gel, bana gel.
Kaldıramadı. Kaldıramadı. Şurada şu an. Beni
Abi atıyor.
öyle bir şey yok.
M24'ü var abla AVM'si.
Kim kimi susturuyor bakayım öyle chat'e. Ne yazmış ki? Ne diyor bu ya? Aa, susturuyorum seni. <laughs>
İyi sattın kız. Komik.
Deseydin sen ben bir tık geriye gidiyorum diye gelirdim seninle birlikte. Orada durmazdım kayalıklarını. O değil, o leşimi de çaldılar biri arkadan AVM'yle. Çocuğun dikkati dağılacak, gene evin gidecek yazmış biri.
Çocuk kim?
Adettin. Seni mi kastediyor acaba? <laughs> Senle win almak istiyordum ya.
Çıkarsam arka vurur ya. Of!
Ben ne diyorum sen ne diyorsun ya. Oy, oy.
Arkada adam var.
Sizce Gül win alacak mı? Chat. Büyük soru işareti. Kaldı 3 kişi. Kaldı 2 kişi.
Biri sağ tepede, biri alanda. <laughs>
Kornaya bas kornaya.
Awesome. Excellent work.
<laughs> Okay. Selam ver.
Bence burada adam pusuyor abla.
Birbirlerine vuracaklar.
İleride.
Yo yo, adam biri tepede, biri bu. Ay.
İlk önce yana çık.
Oradan çıkmıyor abla. Yandan çık.
İlk önce yana çık ondan sonra oraya.
Aa, abla aşağıda aşağıda aşağıda.
Nerede lan?
Aha. O beni vuran işte.
Solunda abla, solunda solunda. Solda.
Aynen fişeği alan adam.
Nerede?
Abla solunda.
Nerede solumda?
Kız dursaydın orada ya.
Abla oradan görüyordun ya.
Ama siz kimden bahsediyorsunuz ki? Ben adamı gördüm. Tepede kayadaydı.
Yok tepede değildi abla, bir tane daha vardı.
3 kişi ama.
Ama
Öbürü öbürü. Aa, senin yerini kaptı adam. Al işte.
Yapsın.
Yani gördüm adamı. Yerini anladım şu an. Ama ben bu adamı vururken bu beni vurur ya.
İstanbul'da kar yağıyormuş.
Yatıyor yerde abla.
Biliyorum.
Helal kız. O beni vuran işte o şey karşındaki.
Ben bu.
Awesome.
<laughs>
Excellent work.
Ne yapacağım?
Gül sakın inme.
Awesome.
Sakın.
İnersem
O indiği zaman da vur. O beni vurmuştu Şerro.
vurabilir yani, normal.
Ay başım döndü. Vallahi başım döndü.
<laughs> Sıkmıyor.
İndiğin anda sıkacak bence abla.
Sıkar o seni kandırıyor.
Alanın daralmasını mı bekliyor acaba?
Fight atalım diyor.
Arap ya. Araplar çok zekidir. Sıkıştıkları zaman zıplıyorlar.
Abla o bindiği zaman sen o binince vurursun ama.
Ben burada başıma geleceği biliyorum.
Ama bilmeyecek galiba.
Ha, bak gördün mü? Gördün mü? Ya helal be işte bu.
Evet.
<laughs>
Biliyordum ben bomba atacağını, o yüzden bindim de.
Ne oldu lan?
Victory belongs to us.
Ne oldu lan? Geleneksel dans yaptı.
Hak ettik beğeniyi bence. Hemen birer beğeni atmayı unutmayın. Ne oldu lan diyor adama ya. <laughs> Ne maçtı ya.
<laughs>